Küçük bir zeyl. Kadir-i Alim ve Sani Hakim, kanuniyet şeklindeki adatının gösterdiği nizam ve intizamla, kudretini ve hikmetini ve hiçbir tesadüf işine karışmadığını izhar ettiği gibi, şuzuzat-ı kanuniye ile, adetinin harikaları ile, tegayyürat-ı suriye ile, teşahhusatın ihtilafatı ile, zuhur ve nüzul zamanının tebeddülüyle meşiyetini, iradetini, fail-i muhtar olduğunu ve ihtiyarını ve hiçbir kayıt altında olmadığını izhar edip, yekneksak perdesini yırtarak ve her şey, her anda, her şe'nde, her şeyinde ona muhtaç ve rububiyetine münkat olduğunu i'lam etmekle gafleti dağıtıp ins ve cinnin nazarlarını esbaptan müsebbibül esbaba çevirir. Kur'an'ın beyanatı şu esasa bakıyor. Mesela ekser yerlerde bir kısım meyvedar ağaçlar bir sene meyve verir, yani rahmet hazinesinden ellerine verilir, o da verir. Öbür sene bütün esbab-ı zahiriye hazırken meyveyi alıp vermiyor. Hem mesela sair umur-u lazimeye muhalif olarak yağmurun evkat-ı nüzulü o kadar mütehavvildir ki mugayyebat-ı hamsede dahil olmuştur. Çünkü vücutta en mühim mevki hayat ve rahmetindir. Yağmur ise menşe-i hayat ve mahz rahmet olduğu için elbette o ab-ı hayat, o mâ-i rahmet, gaflet veren ve hicab olan yeknesak kaidesine girmeyecek. Belki doğrudan doğruya Cenab-ı Mün'im-i Muhyi ve Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal perdesiz elinde tutacak. Ta her vakit dua ve şükür kapılarını açık bırakacak. Hem mesela rızık vermek ve muayyen bir sima vermek birer ihsan-ı mahsus eseri gibi ummadığı tarzda olması ne kadar güzel bir surette meşiyet ve ihtiyar-ı Rabbaniye'yi gösteriyor. Daha tasrif-i hava ve teshir-i sehab gibi şuunat-ı ilahiyeyi bunlara kıyas et.